Üçüncü sorumuza da çıkarım sorusu. Şimdi hiçbir yönlendirme vermeden çıkarımda bulunabilir pasajda demişsin. Çıkarımda nereye gideceğiz? Şimdi bakalım. However accurate data collect about. However burada ama diye mi çevrilir, her ne kadar diye mi çevrilir? However'ın arkasından sıfat ya da zarf gördüm. Bu however ne diye çevrilir hocam? Her ne kadar. Her ne kadar doğru. Birinin uykusu hakkında her ne kadar doğru veri toplanırsa toplansın. Toplanan veri geliştiremez uyku kalitesini tek başına. Bir dursun. Böyle bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Şimdi bir uyku izleyici sunabilir bir koçluk ne gibi? Bir uykuyu geliştirme programı gibi. Bu uykuyu geliştirme programı, programı da söyler sana amount of sleep. İhtiyacın olan uyku miktarını söyleyebilir. Dursun. Güncel buluşlar gösterildi, tespit ettiği uyku dalgalarını ama başarısız oldu. Yok. Güncel buluşların başarısız olduğuna dair bir bilgimiz yok. Ticari potansiyeli, hiç bahsetmiyorum ticari potansiyelinden. Bazı çalışmalar, beyin stimülasyonlarındaki bazı çalışmalar yeni fazlara sebep oldu. Bu fazlar da nihayetinde onun potansiyelini, uyku uzunluğunu ölçme potansiyelini arttırabilir. Uyku uzunluğunu ölçüyor zaten. Önemli olan uyku uzunluğunu ölçmek değil, uyku uzunluğunu ölçüyorsun, işte ne bileyim uyku kalitesini ölçüyorsun, bunlar var zaten. Ama uyku uzunluğunu ölçmekten ziyade uykuyu sağlamak, sürdürmek, devam ettirmek desen daha doğru olurdu. Şuraya bir dikkat edelim. Her ne kadar her nasıl doğru olursa olsun, ne kadar doğru olursa olsun, bakın orası bizim için önemli bir geçiş, zıtlık vurgusu. Her ne kadar doğru olursa olsun birinin uykusu hakkında toplanan veri, collected veri, toplanan veri geliştiremez uyku kalitesini mi? Yoksa uyku izini sürenler bir koçluk sürebilir, bir koçluk sunabilir, ee, gelişmiş bir uyku programı gibi. Bu da sağlayabilir sana ihtiyaç duyduğun e, uyku miktarını sağlayabilen bir program gibi koçluk yapabilir. Şimdi anketler gösteriyor ki bunları, bunu, bu gibi araçların amacı uzunluğunu ve kalitesini ölçmekti. Feedback vermek için, kullanıcının uykusunu geliştirmek için. İlk teknolojik iki bin on iki bin beşte geldi. Bu banttı, kaydetti, analiz etti ve tavsiyeler verdi nasıl geliştireceğini. Benzerleri takip ediyor. Giyilmeyen teknolojilerde olduğu gibi. Uzmanlar ilan ediyor ki böyle. Eski cihazlar genellikle başarısız oluyor. Bir uykuyu yatağa taşıma ya da uyku izini sürme derecesini yatağa taşıma. Sonraki versiyonlar bunları bunlara ekledi. Bunlar bakın zıtlığın olduğu yer bizim için önemli. Bütün bunlar, o yüzden şu zıtlıklara zaten atıf yaptım. All three can increase. Bunlar cihazın doğruluğunu arttırabilir ama what is going on? Beyinde ne olduğunun e, they are only sadece izidir, göstergesidir gibi bir yapı atmış. Sizce buradaki cümleden bakın but'ın olduğu yerde dikkat, çıkarıma dikkat demiştim. Sizce buradaki cümleden doğru cevap Adana mı, doğru cevap Bursa mı? Çoğu aday Bursa'yı işaretler ama Bursa çeldirici. Çeldirici. Doğru cevap Bursa olamaz. Doğru cevabı ne olur? Adana olur.